Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Antik Yunan felsefesinin belki de en etkili isimlerinden birine odaklanıyoruz, Platon. Onun o hem çok katmanlı hem de hala bizi meşgul eden düşünce dünyasına dalacağız.
Evet, Platon gerçekten de dev bir figür.
Sadece bir filozof olarak değil biliyorsunuz, aynı zamanda bir eğitimci, bir siyaset kuramcısı, hatta bir edebiyatçı kimliği de var. Hayatına bakacağız, o çalkantılı Atina dönemine, kurduğu akademiye.
Ve tabii felsefesinin temellerine neden bu kadar önemli hala?
Aynen öyle. Amacımız bu. Yani 2400 yıl sonra bile bize ne söylüyor, hangi soruları sorduruyor, onu anlamaya çalışacağız biraz.
Kesinlikle. Platon hani kendinden önceki düşünceleri alıp onları bir potada eritip yepyeni bir sistematik felsefe kuran biri. Batı düşüncesinin rotasını çizmiş adeta.
İdealar kuramı, ideal devlet, ruhun ölümsüzlüğü.
Bilginin doğası, dokunduğu her konu yani yüzyıllardır tartışılıyor, yeniden yorumlanıyor. Onu anlamak aslında felsefenin ana damarlarıyla yüzleşmek gibi bir şey.
O zaman ilk adımı atalım. Platon'un dünyasına girelim, onu şekillendiren koşullara bakalım. Milattan önce 427 civarı doğuyor, değil mi? Ama Atina için pek de parlak bir dönem değil sanırım o sıralar.
Hiç değil. Şehir o uzun, yıpratıcı Peloponnes Savaşı'ndan yeni çıkmış. Siyasi bir kriz var, ahlaki bir çöküş var. Tam bir kaos ortamı aslında.
Ve Platon da öyle sıradan bir aileden gelmiyor anladığım kadarıyla.
Yok, hiç de değil. Atina'nın en köklü, en aristokrat ailelerinden birine mensup. Babasının soyu efsanevi Kral Kodros'a dayanıyor. Annesi Periktione'nin soyuysa daha da ilginç. Ünlü kanun koyucu Solon'a.
Vay canına.
Bitmedi. Annesinin akrabaları arasında hani Atina'yı kısa bir süre demir yumrukla yöneten 30'lar cuntası var ya.
Evet, o kötü şöhretli dönem.
İşte o cuntanın liderlerinden Kritias ve yine üyelerinden Harmides, Platon'un yakın akrabaları. Yani siyasetin hem de en çalkantılısının tam ortasında bir aileden bahsediyoruz.
İsmi de aslında Aristokles'miş galiba. Platon bir lakap.
Evet, muhtemelen geniş omuzları ya da alnı nedeniyle ona takılan, geniş anlamına gelen bir lakap Platon.
Peki bu aristokratik köken, bu siyasi bağlantılar onun düşüncelerini nasıl etkilemiş olabilir? Özellikle şu meşhur demokrasi eleştirisi.
Çok derinden etkilemiş olmalı. Şöyle düşünün, ailesinin siyasi konumu, yaşadığı dönemin o istikrarsızlığı, özellikle demokratik yönetimin çalkantıları, bütün bunlar onun ideal bir yönetim arayışını körüklemiş olabilir.
Yani yönetimin bilenlerin elinde olması gerektiği fikri burada filizleniyor.
Hı hı. Büyük ihtimalle. Demokrasiye yönelik eleştirileri sadece teorik değil, bizzat kendi sınıfının, ailesinin yaşadıklarından, gördüğü hayal kırıklıklarından besleniyor gibi duruyor.
Aldığı eğitim de tabii önemli.
Elbette. Gençliğinde çok iyi bir eğitim alıyor. Şiir, müzik, beden eğitimi, hitabet, hatta Sokrates'le tanışmadan önce trajediler, şiirler yazdığı söyleniyor. Sanatsal bir yönü de var yani.
Ve sonra Hayatını değiştiren o karşılaşma Sokrates. 20 yaşlarında falan değil mi?
Evet, yaklaşık 20 yaşında. Atina'nın geleneksel değerleri sorgulanıyor, sofistler çok etkili, hani şu gezgin öğretmenler, hitabet ustaları.
Göreceli ahlak anlayışlarıyla tanınanlar.
Aynen, işte böyle bir ortamda Sokrates'in o sorgulayıcı tavrı, ahlaki duruşu Platon'u derinden etkiliyor. Kendi deyişiyle sanki bir torpil balığı gibi çarpmış ona.
Ne güzel bir benzetme.
Bu karşılaşma tam bir dönüm noktası. Platon, belki de içten içe beslediği siyasi veya sanatsal hevesleri bir kenara bırakıp tamamen felsefeye yöneliyor.
Hocasının yöntemi o diyaloglar.
Erdem, bilgi, adalet gibi kavramları sorgulama biçimi onu tamamen etkisi altına alıyor. Aslında Kritias ve Karmides gibi akrabaları aracılığıyla Sokrates'i daha önceden tanıyor olması muhtemel. Ama asıl derin bağ bu 20'li yaşlarda kuruluyor ve Platon yaklaşık 8 yıl onun en yakın takipçilerinden biri oluyor. Felsefi kimliği burada mayalanıyor adeta.
Ama anladığım kadarıyla siyasete girme arzusu hiç bitmiyor. Hep bir ukde kalmış gibi.
Evet, öyle görünüyor. Fakat bu arzu bir türlü gerçekleşemiyor. Hatta büyük hayal kırıklıklarına yol açıyor. İlk darbe kendi akrabalarının da içinde olduğu 30'lar cuntası yönetimiyle geliyor.
Orada ne yaşıyor tam olarak?
Başta bir umut besliyor belki, akrabaları şehri adalete kavuşturur diye düşünüyor. Ama juntanın milattan önce 404-403 arasındaki o kısa iktidarı tam bir terör yönetimine dönüşüyor. Yargısız infazlar, sürgünler, mallara el koymalar.
Korkunç.
Platon bu adaletsizlikleri, bu şiddeti görünce büyük bir tiksinti duyuyor ve onlardan uzaklaşıyor. Bu siyasete dair ilk ciddi hayal kırıklığı oluyor onun için.
Ve sonra ikincisi, belki de daha travmatik olanı, junta devriliyor, demokrasi geri geliyor ama bu kez de demokratlar hocası Sokrates'i idama mahkum ediyor. Milattan önce 399'da.
Bu olay Platon için tam bir yıkım. Çok sevdiği hocasını kaybetmesi bir yana.
Hem oligarşinin hem de demokrasinin adaletsizlik üretebildiğini görüyor.
Aynen öyle. Acı bir şekilde bunu tecrübe ediyor. İşte bu iki büyük darbe onu aktif siyasetten soğutuyor ve felsefeye, özellikle de ideal devlet nasıl olmalı sorusuna yöneltiyor. Artık mesele sadece mevcut sistemleri eleştirmek değil, daha iyi bir alternatif tasarlamak.
Sokrates'in ölümünden sonra da Atina'yı terk ediyor zaten.
Evet, bir süre uzaklaşıyor. Belki güvenlik endişesi, belki de Atina'daki o boğucu atmosferden kaçmak için. Önce Megara'ya gidiyor, Sokrates'in diğer öğrencilerinin yanına.
Sonra Mısır'a, Kirene'ye falan gittiği söyleniyor.
Evet, o dönem biraz belirsiz ama muhtemelen farklı kültürleri, yönetim biçimlerini tanımak istiyor. Belki matematik, astronomi gibi alanlarda bilgisini derinleştirmek istiyor. Ve sonra milattan önce 387 civarında, yani yaklaşık 40 yaşındayken o meşhur ilk Sicilya yolculuğuna çıkıyor.
Ah, Sicilya maceraları. Gerçekten film gibi. Sirakuza tiranı Dionysius davet ediyor galiba onu. Ama asıl hedefi başkaymış, öyle mi?
Evet, görünürdeki sebep tiranın daveti ama asıl amacının Güney İtalya'daki, yani Magna Graecia'daki Taranto şehrine gidip orada yaşayan ünlü Pitagorçu filozof ve devlet adamı Arkitas'ı görmek olduğu düşünülüyor.
Neden Arkitas?
Çünkü Arkitas hem bir matematikçi hem de başarılı bir yönetici. Platon'un o filozof kral idealine yakın bir model sunuyor olabilirdi onun için. Ama yolu Sirakuza'ya düşüyor ve orada işler karışıyor.
Tiranın sarayında Dion diye biriyle tanışıyor.
Evet, Tiran'ın genç kayınbiraderi Dion. Onda büyük bir felsefi potansiyel görüyor Platon. Onu etkilemeye, felsefeye çekmeye, adil ve bilge bir yönetici adayı olarak yetiştirmeye çalışıyor.
Bu da tiranın pek hoşuna gitmiyor tabii.
Hem de hiç. Zaten kuşkucu bir adam olan İnci Dionysios, Dion'un kendi iktidarını bir tehdit oluşturabileceğini düşünüyor ve Platon'u adeta saraydan kovuyor.
Ve sonra o inanılmaz olay yaşanıyor, değil mi? Köle olarak satılması.
Evet, işin en dramatik kısmı o. Atina'ya dönerken, o sırada Atina'yla savaş halinde olan Agina adasında esir düşüp köle olarak satıldığı rivayet ediliyor. Şans eseri Kireneli bir tanıdığı Annikeris onu görüp fidyesini ödüyor da kurtuluyor. Gerçekten akıl alır gibi değil.
Kölelikten kurtulup Atina'ya dönüyor. Bu kadar badireden sonra pes etmemesi de müthiş.
Kesinlikle. Büyüleyici olan da bu zaten. Yaşadığı bu ağır travmaya, siyasi başarısızlığa rağmen felsefi misyonundan, o ideal devlet arayışından vazgeçmiyor. Tam tersine bu deneyim onu belki daha da kararlı hale getiriyor. Madem mevcut yöneticileri değiştiremiyorum, o zaman geleceğin yöneticilerini yetiştirmeliyim diye düşünüyor belki de.
Ve bu da bizi akademiye getiriyor. İlk Sicilya fiyaskosundan hemen sonra, milattan önce 387 civarı Atina'ya dönüp okulunu kuruyor.
Evet, şehrin biraz dışında Kahraman Akademos'a adanmış bir korulukta kuruyor ünlü okulu, akademiyi. Bu sadece bir felsefe okulu değil ama çok daha fazlası.
İlk üniversite gibi bir şey mi yani?
Öyle denebilir, evet. Batı dünyasının ilk yükseköğretim kurumu sayılıyor. Sadece felsefe değil. Matematik, aritmatik, geometri, astronomi, müzik, armoni, hukuk, siyaset bilimi gibi pek çok disiplin var programda.
O meşhur söz de kapısında yazıyormuş. Geometri bilmeyen buraya girmesin.
Aynen. Bu da matematiğin felsefi düşünce için ne kadar temel görüldüğünü gösteriyor. Üstelik kadınların da derslere katılabildiği, herkese açık bir kurum olması da dönemi için oldukça devrimci bir adım.
Peki amacı neydi akademinin? Sadece bilgi aktarmak mı?
Hayır, asıl amaç çok daha iddialıydı. Geleceğin ideal devletini yönetecek filozof kralları ya da en azından bilge devlet adamlarını, danışmanları, kanun yapıcılarını yetiştirmek. Yani teoriyle pratiği birleştirmeyi hedefleyen uzun vadeli bir siyasi projeydi aslında bu.
Doğrudan siyasette yapamadığını düşündüğü dönüşümü eğitimle yapmayı umuyor.
Tam olarak öyle ve gerçekten de çok önemli isimler yetişiyor veya ders veriyor burada. Knidoslu Eudoxos gibi dönemin en parlak matematikçi ve astronomlarından biri ders verdi ve tabii ki Platon'un en ünlü öğrencisi Aristoteles de yaklaşık 20 yılını burada geçirdi.
Peki dersler nasıl işleniyordu? O meşhur diyalog yöntemi burada da devam ediyor muydu?
Muhtemelen evet. Hocası Sokrates'ten devraldığı o diyalektik, yani karşılıklı sorgulama ve tartışma yöntemi, akademinin temel eğitim metodu olmalıydı. Sofistlerin yaptığı gibi uzun tek taraflı nutuklar yerine.
Daha interaktif, öğrencilerin katıldığı bir ortam.
Aynen. Sorular sorarak, tezler ve antitezler üreterek gerçeğe ulaşmayı hedefleyen canlı bir araştırma ortamı vardı muhtemelen. Amaç ezberletmek değil, düşündürmekti.
Akademide işler yolunda giderken Sicilya defteri tam kapanmamış anlaşılan. Yıllar sonra tekrar bir çağrı geliyor oradan.
Evet, ilginç bir şekilde kapanmıyor. Yaklaşık 20 yıl sonra, milattan önce 367'de ilk gittiği tiran 1. Dionysios ölüyor. Yerine genç, deneyimsiz oğlu 2. Dionysios geçiyor.
Ve Platon'un eski dostu Dion bunu bir fırsat biliyor.
Aynen. Dion, yeğeni olan genç tiranı felsefeyle eğitip ideal bir yönetici yapabileceği umuduyla Platon'u tekrar Sirakuza'ya davet ediyor. Ve Platon,
Bütün o kötü anılara rağmen gidiyor 60 yaşında.
İnanılır gibi değil ama gidiyor. Evet, ikinci kez Sicilya yolculuğu başlıyor. Belki Dion'un ısrarı, belki genç kralın eğitilebilir olduğuna dair bir umut, belki de o filozof kral idealini hayata geçirme arzusu hala çok canlı, kim bilir.
Ama bu sefer de işler yolunda gitmiyor galiba.
Maalesef yine hayal kırıklığı. Genç kral başlangıçta ilgi gösteriyor gibi olsa da felsefenin gerektirdiği o disiplin, o çilecilik ona ağır geliyor. Ayrıca saraydaki Dion karşıt gruplar da boş durmuyor tabii. Platon ve Dion'a karşı kuşkuları artıyor kralın.
Ve sonuç yine hüsran.
Evet, kral amcası Dion'u tekrar sürgüne gönderiyor, Platon ise bir süre daha sarayda kalıyor ama durumu pek parlak değil. Adeta bir onur konuğu görünümlü rehine gibi. Sonunda Atina'ya dönmesine izin veriliyor ama hikaye burada bitmiyor.
Yok artık. Üçüncü bir Sicilya seferi daha mı var? Bu gerçekten inanılmaz.
Var hem de nasıl? Milattan önce 361'de Platon 66 yaşındayken bu kez bizzat genç tiran 2. Dionysios davet ediyor onu.
Kral neden davet ediyor peki?
Belki Platon'un ününden faydalanmak istiyor, belki de felsefeye gerçekten ilgi duyduğunu göstermek istiyor. Sebebi tam belli değil ama ilişkiler yine kısa sürede bozuluyor.
Neden peki bu sefer?
Platon'un sürgündeki Dion'u desteklemeye devam etmesi, kralın felsefi yetkinliğini sorgulaması gibi nedenlerle tansiyon yine yükseliyor. Platon bir kez daha fiilen göz hapsine alınıyor.
Yine mi?
Evet. Ve ancak dostu Tarentolu Arkitas'ın diplomatik girişimleriyle serbest bırakılıp Atina'ya dönebiliyor. Bu son oluyor artık.
Üç deneme, üç başarısızlık. Bu son yolculukların ardından Dion'un da o isyan girişimi ve trajik ölümü, milattan önce 354 galiba, tüm bunlar Platon için ne anlama geliyordu? Filozof kral umudunun sonu mu?
Projenin bu şekilde trajik bir biçimde çöktüğünü görmek onun için çok ağır bir darbe olmalı.
Belki de yaşlılık dönemi eseri yasalardaki daha gerçekçi yönetim modeli önerisi de bununla ilgilidir.
Çok muhtemel. Devletteki kadar katı bir filozof kral yönetimi yerine kanunların üstünlüğüne dayalı daha karma bir yönetim modeli öneriyor yasalarda. O hayal kırıklığının bir yansıması olabilir bu.
Siyasi hayalleri gerçekleşmemiş olsa da geriye inanılmaz bir yazılı miras bırakıyor. Diyaloglar. Ve ne ilginçtir ki antik çağ yazarlarının çoğunun eseri kaybolurken Platon'un tüm eserlerinin günümüze ulaştığı kabul ediliyor.
Evet, bu gerçekten müthiş bir şans bizim için.
Neden diyalog formunu seçmiş sizce? Sadece hocası Sokrates'e bir saygı duruşu mu?
O kesinlikle bir etken. Hocasının felsefe yapma biçimi, o karşılıklı konuşma, sorgulama, bu da bir saygı var ama başka nedenleri de var bence.
Mesela?
Mesela diyalog formu felsefi fikirleri daha canlı, daha dramatik sunma imkanı veriyor. Platon müthiş bir edebiyatçı aynı zamanda. Karakterler yaratıyor, onları farklı mekanlarda konuşturuyor, okuyucuyu daha çok çekiyor bu.
Bir de sanki felsefe tek bir doğruyu dikte etmek yerine Bir arayış süreci gibi sunuluyor bu formla.
Aynen öyle. Belki de en önemlisi bu. Didaktik bir sunum yerine okuyucunun da katıldığı bir tartışma, bir keşif süreci var diyaloglarda. Okurken biz de sanki o sohbetin bir parçası oluyoruz.
Diyaloglar arasında da bir ayrım yapılıyor genelde, değil mi? İlk, orta, yaşlılık dönemi gibi. Bu neye göre yapılıyor?
Evet, içerik ve üslup açısından böyle bir sınıflandırma yapılıyor. İlk dönem diyalogları, mesela Savunma, Kriton, Lakes, Protagoras gibi. Bunlar daha çok Sokrates'in yöntemini ve ahlaki sorgulamalarını yansıtır. Genellikle kesin bir sonuca da bağlanmazlar, hani aporetik denir ya.
Ya, orta dönemde işler değişiyor ama.
Evet, orta dönemde Menon, Şölen, Faydon, Devlet gibi diyaloglarda Platon artık kendi özgün felsefesini, özellikle de o meşhur idealar kuramını, ruhun ölümsüzlüğü gibi konuları işlemeye başlıyor. Sokrates hala ana karakter ama aslında Platon'un kendi görüşlerini dile getiriyor.
Yaşlılık döneminde peki?
Yaşlılık dönemi eserlerinde Parmenides, Sofist, Devlet Adamı, Filebos, Timaios, Yasalar gibi. Burada diyalog yapısı bazen daha az belirginleşiyor, üslup daha didaktik bir hal alıyor. Sokrates ya geri plana düşüyor ya da hiç yer almıyor. Felsefesi de daha karmaşık, metafizik ve mantıksal sorunlara yöneliyor.
Bir de şu gizemli yazılmamış öğretiler meselesi var. Platon'un en derin düşüncelerini sadece akademideki yakın çevresiyle sözlü olarak paylaştığı, diyalogların aslında bu derin öğretilere bir tür giriş olduğu iddiası. Buna ne diyorsunuz?
Bu, Platon yorumcularını uzun süre meşgul eden, hala da tartışılan bir konu. Özellikle bazı mektuplarındaki ifadeler, bir de Aristoteles'in bazı tanıklıkları. Hani Aristoteles, Platon'un iyi ideasını bir ve belirsiz ikilik gibi daha matematiksel, metafizik ilkelerle açıkladığını söyler ya.
Evet.
İşte bu tür ipuçları Platon'un asıl felsefesinin bu sözlü öğretilerde yattığı tezini destekler görünüyor. Özellikle Tübingen ve Milano okulları diye bilinen yorumcular bunu savunur.
Peki genel kabul gören görüş ne?
Genel kanı yazılı diyaloglarla bu varsayılan sözlü öğretiler arasında mutlak bir karşıtlık olmadığı yönünde. Daha çok Platon'un düşüncesinin özellikle yaşlılık döneminde Pitagorçu etkilerle daha soyut, daha matematiksel bir yöne evrildiği düşünülüyor. Belki bazı derin ve yanlış anlaşılmaya müsait konuları doğrudan yazıya dökmekten çekinmiş olabilir. Yani bir derece farkı, bir vurgu farkı söz konusu olabilir, mutlak bir ayrılık değil.
Anladım. Peki tüm bu hayat hikayesi, akademi, diyaloglar, bütün bunlar ışığında Platonculuk dediğimizde aklımıza gelmesi gereken temel direkler nelerdir? Hani Whitehead'in o iddialı sözü var ya, bütün Batı felsefe tarihi Platon'a düşülmüş dipnotlardan ibarettir. Bu etkiyi yaratan temel fikirler neler?
O söz Platon'un etkisinin devasalığını gerçekten iyi özetliyor.
Platonculuğun özünü birkaç temel noktada toplayabiliriz sanırım. Her şeyden önce Platonculuk bir idealizmdir.
Yani
Yani asıl gerçekliğin şu içinde yaşadığımız, sürekli değişen, duyularımızla algıladığımız maddi dünya olmadığını savunur. Asıl gerçeklik, akılla kavranan, değişmez, ezeli ve ebedi olan idealar ya da formlar dünyasıdır.
mesela güzel dediğimiz şeyler değil, güzellik ideasının kendisi asıl gerçek.
Aynen öyle. Bu dünyadaki tek tek nesneler o ideaların sadece birer gölgesi, kopyasıdır, eksik kopyalarıdır.
Bu varlık anlayışı doğal olarak bilgi anlayışını da belirliyor o zaman. Madem asıl gerçeklik duyular ötesinde, o zaman gerçek bilgiye nasıl ulaşacağız?
Tam olarak öyle. Eğer gerçeklik idealarsa, o zaman gerçek bilgiye yani epistemeye de ancak duyularla değil, akıl, nus yoluyla ulaşılabilir. Düşünerek, sorgulayarak, ruhun ideaları hatırlamasıyla, hani anamnesis der ya, ulaşılabilir. Duyusal deneyim bize sadece doksa yani sanı, geçici ve aldatıcı görüşler verir.
Bu da Platonculuğun ikinci temel direği, rasyonalizm. Bilginin kaynağı akıl.
Kesinlikle. Üçüncü olarak insan anlayışı. Platon'a göre insan, ölümlü, maddi bir beden ile ölümsüz, tanrısal nitelikte gayri maddi bir ruhtan oluşan ikili bir yapıya sahip. Yani düalizm.
Ruh bedenden önce de vardı, sonra da var olacak.
Evet, ruhun ölümsüzlüğü inancı. Hatta beden ruh için bir tür hapishane gibi. Onu aşağı çeker, gerçek bilgiye yani idealara ulaşmasını engeller.
Bu ruh-beden ayrımı ahlak anlayışını nasıl şekillendiriyor peki?
Doğrudan şekillendiriyor. Madem ruh bedenden üstün ve asıl olan o, o zaman hayattaki en yüksek iyi ve mutluluk da bedensel hazları tatmin etmek olamaz. Nedir peki? Ruhun akıl yoluyla idealar dünyasını temaşa etmesi, yani bilgelikle Tanrı'ya benzemeye çalışmasıdır.
Erdemli bir hayat yaşamak, ruhu bedenin esaretinden kurtarma çabası gibi yani.
Bir nevi öyle. Bu da entelektüel bir ahlak anlayışını, yani aklın ve bilgeliğin öncelendiği bir ahlakı beraberinde getiriyor.
Ve son olarak belki de Platon'u Platon'u yapan en önemli unsurlardan biri, siyaset felsefesi. Hayatı boyunca yaşadığı hayal kırıklıkları onu hep bu konuya itmişti demiştik.
Kesinlikle. Platon'un tüm felsefi sistemi adeta bir piramit gibi en tepesinde yer alan ideal devlet arayışına hizmet eder. Varlık, bilgi, ruh, ahlak, bütün bu konudaki görüşleri eninde sonunda nasıl adil, bilgece ve istikrarlı bir toplum kurulabilir sorusuyla bağlanır.
Devlet diyaloğundaki o meşhur model.
Evet, filozofların kral ya da kralların filozofu olduğu, her sınıfın kendi erdemine, bilgelik, cesaret, ölçülülük, uygun işi yaptığı, adaletin hüküm sürdüğü o ütopik devlet modeli, onun bu arayışının zirvesidir.
Platon için felsefe sadece soyut bir düşünce faaliyeti değil, aynı zamanda toplumu iyileştirme, doğru bir siyasal düzen kurma projesidir. Bu politik kaygıyı göz ardı edersek Platon'u eksik anlarız.
Kavranan idealara bağlaması ve devleti de bu saf akla, yani filozofların bilgeliğine teslim etme ideali, günümüzün son derece karmaşık çıkar çatışmalarıyla dolu, sıklıkla akıl dışı kararların alındığına şahit olduğumuz dünyasında böyle bir akıl devleti fikri size ne kadar gerçekçi geliyor? Ya da en azından bir ufuk olarak yol gösterici olabilir mi?
Ya da tersten soralım, eğer Platon bir nebze olsun haklıysa, yani asıl değerler, asıl gerçeklik, duyularımızın algıladığının ötesindeyse, bizim gündelik hayatımızda bu kadar çok maddi olana, görünür olana, anlık hazlara odaklanmamız ne anlama geliyor olabilir? Bu da üzerine kafa yormaya değer bir soru bence.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.